Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Her zaman sizler için en güzel yazmaları beğeninize sunuyoruz. Bugün de bu e, güzel yazmalardan yine Cenk Yazma karşımızda. Bu güzel yazmamızın zemini güzel bir tatlı bir krem. İçerisinde çok romantik kalpler var, güller var ve bu desen tamamıyla yazmanın zeminine dağılmış durumda. Bu güzel yazmaya nasıl bir oya e, tasarladım? Şimdi bu oyayı birlikte e, yapacağız. Ben daha önce çalıştım ve sizlerle bir örneğini çalışacağım. Hangi ipliklerle çalışmışım ve renk numaraları ve markaları, şimdi bunları size tanıtmak istiyorum. Ondan sonra da uygulamaya geçelim. Buyurunuz efendim. Evet, şimdi gördüğünüz üzere kalpli yazmamıza küçük kalpler çalıştım. Bu yazmamızda hangi iplikleri kullanmışım? Her zaman olduğu gibi zemin rengi olan krem rengi dört yüz iki numara Altınbaşak zürafasında kullandım. Ara dolgularda koyu toprak rengi tarzında yine Altınbaşak yedi yüz yetmiş numarayı kullandım. Ara dolgularda ve kayaların üzerlerinde yine kayalarda bir ton açı yine Altınbaşak dört yüz yirmi numara açık toprak kullandım. Vizon da diyebiliriz bu rengi. Diğer kayalarda tarçın kahve Altınbaşak iki yüz elli bir numarayı kullandım. Ve bu romantik kalplerde de yine Altınbaşak çok güzel bir fuşya altı numarayı kullandım. Ben yeterince örnek çalıştım. Örneğimiz iki kaya üzerinde minik kalplerden oluşuyor. Bu kalplerim sanki iki insanın bir araya gelerek sevgi oluşturmasını ben öyle bir hayal geldi bana ve öyle bir şey e, söyleyelim dedik. Örnek çünkü tamamen e, yazmanın içerisindeki kalplerden, şöyle göstereyim, kalplerden esinlenerek ve güllerden esinlenerek böyle romantik bir şey sanki iki insanın sevgisinden doğan küçük kalpleri simgeliyor. Ah, şimdi örneğimiz dönüşümlü olarak açık vizon ve kahveden oluşuyor. Sıralamaya göre zürafa örneği ben çalışmıştım daha önce. Sıralamaya göre vizonla çalıştım. Şimdi kahveye çalışacağım. Başlayalım efendim. Evet, örneğimize başlamadan arayı yapalım. Bu oya çok hafif, çok kolay, çabuk biten bir örnek. Zaten yazmanın içerisi o kadar güzel dolu ki kenarına daha büyük güller falan yapmaya hiç gerek yok.
Daha sade olmalı diye düşündüm. Ara dolgularda üç kirpikten oluşan küçük küçük detaylar var. E, kayayla dolgu arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zürafa var. Sayalım ve başlayalım. Koyu ekru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Özür dilerim. Ekru dedim. Vizon diyecektim. O kadar çok renklerle çalışıyoruz ki arkadaşlar. Artık vizon, ekru birbirine benzeyen renkler. İğne oyası düğümüyle başladım. Böyle bir yazmaya yeşil yaprak olmaz. İki kirpik arasında bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye. üç, dört. bir, iki, üç, dört tane. Evet. Şimdi ipliklerini ayıklayalım.
Ee, kaç taneydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kahverengiyle devam edeceğiz. İpliğim, iğnem hazır. Daha önceden hazırlıyorum. Tüm renklere göre iğnemi, ipliğimi takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci. Kayalarımız üç ile başlıyor. altıya kadar arttırıyoruz. İpliği iğnenin üzerine alalım. İpliğimizi keselim. Arttırma yapıyorum. Sağdan ve soldan her iki taraftan arttırma. Çok kolay bir örnek. Bu yazmalardan edinirseniz ve örneği de beğendiyseniz, uygularsanız ne kadar yakıştığını sizler de göreceksiniz. Bazen bir iki örnek bir şey ifade etmiyor ama tamamını yaptığımızda ne kadar yakıştığını daha sonradan anlıyoruz. Ütüleyince falan. Çekişlerimiz çok önemli. Bakın ne tarafa dönüyor.
Ne tarafa büyümesi gerekiyorsa o tarafa doğru çekişlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ortaları tam on ikiden dümdüz. altı on iki saat yönü hep anlatıyorum arkadaşlar. Ee, bu tam on ikiden falan, e, dediğimde kafanız karışmasın. Ben hep saat yönü çalışırım. Daha kolay anlatabiliyorum. E, altı on iki, on ikiye on kala, on ikiye çeyrek geçe, on ikiye yirmi kala açılımlarımıza göre o değişiyor. Kayamızın birini bitirdim. Diğerini bir, iki, üç, dört, beş kaya, pardon, beş zürafa ilerleyip bir, iki, üç, dört, beşinci zürafaya yine üçlü kirpikle aynısını yapıyoruz. Yine ipliği alıyorum çünkü keseceğim daha sonra. Arttırmaya başlayalım. Tabii sizler arzu ederseniz kayaları biraz daha büyük yapabilirsiniz. Desen büyük olduğu için kenar oyasının biraz daha küçük olması bana göre gerekli. Daha şık duruyor. Küçük desenlere büyük oyalar, büyük desenlilere küçük oyalar gerekli. Tabii bu tamamen göreceli. Kişinin isteği ve zevkine göre değişir. Çift sarmıyorum.
Ve arttırmada son sıra. Kahverengi kayalarım bitti. İpliğimi kesiyorum. Şimdi üç ile başlayıp yediye kadar arttıracağım. Kalbi başlıyoruz. Sağdaki kayadan düğümümü bağlıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Araya çalışmam için bir gözenek yapmam gerekiyor. İpliğin ucunu da alalım. İki ipliği saralım. Çok büyük olmasın. Çok küçük de olmasın. Buraya şimdi üç zürafa yapacağım ve kalbi başlayacağım. iki, üç. Arttırmaya geçiyorum. Güzel yorumlarınıza çok teşekkür ederim. Beğenilerinize teşekkür ederim.
Altı oldu. Şöyle bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de kalbi ortadan bölmemiz gerekiyor. Bir sıra daha yapacağım. İki kalp arasında bir gözenek bırakıyorum. Çünkü ipliği inmem gerekiyor. Arttırmaya geçtiğim sırada evet. Şimdi arttırmaya geçtim. üç, dört, beş, altı, yedi. Her sırada bir gözenek artıyor. Dolayısıyla saymamızı bu şekilde de gerçekleştirebiliriz. üç ile başladıysak her sırada bir tane üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekil bazen saymakta e, güçlük çekiyor arkadaşlarımız. Kaça kadar arttırdım falan diye düşünüyorlar. Ekstra artırma yoksa eğer kaçla başladıysanız o sayıdan başlayarak devam edin. Şimdi eksiltmeye geçiriyor, geçiyorum. üç tane. Ne yaptım? İpliği gerdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradaki gözeneği iki tarafta kullanacak. O yüzden geriye dönüyorum.
Şöyle bakalım. Bir gözenek bırakıyoruz. Şöyle bakalım. Aşağı iniyorum. Bakın kendi yuvasına. Bu ortak gözenek. Bir, iki, üç. Geldim. Eksiltiyorum. Örneğimiz bu. Kenarından arzu ederseniz aşağıya inmek için de arttırma var ya, arttırmanın bittiği yer, yani yedi gözenekten oluşan, oraya gergin bir şekilde iniyoruz. Kalbimiz hazır. <clears throat> Şimdi bu kalbin etrafından iplik koyarak, ipliğin hatta katını ayırabilirsiniz. İplik koyarak kontür geçirebilirsiniz. Ben en başta bir tane örnek çalıştım size. Bakın bu da kontürlü olan. Biraz kalın oldu. Ben arzu ederseniz yapın diye örnek çalıştım.
Şimdi kahverenginin e, dağlarımızın ortasına üçlü kirpikler çalışacağız ve örneğimizi tamamlayacağız. Değiştirmek istediğiniz yerleri değiştirebilirsiniz. Tam ortasından üçlü kirpik. Şimdi diğerine geçelim. İpliği alalım iğnenin üzerine. Kesip bağlama yapmaya gerek yok. İpliğimiz yeterlidir çünkü. Daha pratik. Ve üç. Ne kadar kolay değil mi? Evet. Oyamız hazır. Sizler de beğendiyseniz yazmalarımızdan sipariş verebilirsiniz. Tuhafiyelerde kolayca bulabileceğiniz ipliklerimiz Altınbaşak ve Cenk Yazma birçok tuhafiyede yine bulabileceğiniz bir ürünümüz. Evet, Benim Yazmam YouTube kanalına abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayalım. Çünkü destek verdikçe, bizler duyurdukça çoğalacağız ve bu güzel emeklerimiz herkese gitsin. Yazmalarımız çok eskiyi anlatan ve anımsatan, hiç bitmeyecek, hiç modası geçmeyecek yazmalar ve kültürümüzdür. Bu yüzden yaşatmamız gerekiyor ve devam ettirmemiz gerekiyor. Bizler de sizlere destek vereceğiz. Sizler de çevrenize destek verin ve kültürlerimizi yaşatalım. Benim Yazmam Instagram hesabımız da var. Orayı da takibe alınız. Yazmalarımızı Cenk Yazma Instagram hesabı ve e, Facebook hesabından girip bakabilirsiniz. Google'dan da e, yine sorgularsanız karşınıza çıkacaktır iletişim adresleri. Hoşça kalın e, ve sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.